Sıradaki soru, bir cami imamı ve müezzini namaz kıldırmanın veya müezzinlik yapmanın yanı sıra ne gibi çalışmalarda, faaliyetlerde bulunmalıdır hocam?
Şimdi devletimiz şunu söylüyor. Öncelikle bu verilen camideki görevlilere devletin verdiği bir ikramdır.
Evet.
Yani bizim yapı itibariyle sultanu veliyyun men la veliyye leh. Sultanu devlet başkanı, devlet demektir. Veliyyun yani bir babadır. Men la veliyye veli, velisi olmayan. Şimdi bu ne demek? Bu şu demektir. Yani çocuk sahipsiz bir çocuk, devlet ona sahip çıkıyor.
Evet.
Şimdi cami hususunda da yani orada dinimiz şunu söylüyor öncelikle. Diyor ki yani camide fıkı en iyi bilen imamlık yapsın veya kari, kura olan. Şimdi devlet de diyor ki yani şimdi camide böyle ilim ehli vesaire bulunamayabilir. Onun için ben yani camide kendini hasreden, yani orada sürekli efendim halkın ibadetinin kolay yapılabilmesi için bu şekilde kendini tahsis eden insanlara ben de hayatlarını sürdürmesi bir ikramda bulunacağım diyor.
Evet.
Evet hocam.
Yani bu güzel bir şeydir. Allah nimetini daim eylesin.
Amin hocam.
Şimdi devlet sana bu imkanı niye veriyor? O camide efendim benim vatandaşımla onların dini yaşantılarını, İslam'ı, ahkamı, efendim Kur'an'ı, İslam ahlakını, edebini öğrensin. Kadın ile erkeğiyle efendim diye bu manada destek veriyor. Caminin alt katlarını mesela bazıları ben şiddetle reddettiğim ve çok, çok da efendim telin ettiğim bir iş. Ya caminin altını niye iş yerine veriyorsun? Yani caminin altının milletten hayır cami diye para toplandı. Orası iş yerine veriliyor. Akşama kadar icabında üzülerek söyleyeceğim. Müzik çalıyor. Ne oldu adamın verdiği diyelim 1 milyon para verdi.
Evet.
Orada o hayır gitti. Oradan sevap gelmiyor. Mübarek orayı yap alt katını. Efendim bir ilim meclisi mesela veya işte 4-6 yaş arasındaki eğitim müessesesi veya mesela bir konferans salonu gibi düğünü yapamayan gençler, muhtaç gençler bir düğün deyip geçme.
Evet. Eğitim müessesesi. Evet.
Evet hocam.
Adam ömür boyu çocuğunu evlendirmek için aklı başından gidiyor. Salona veriyor efendim yarım daire parası.
Evet.
Mesela yani ben şimdi tam milimetre konuşmuyorum burada. Şimdi bu camilerin altlarında böyle güzel yerler var. Şimdi oradaki hoca efendiler yani orada hem halkla bütünleşecek ilmi çalışmalar, bunu yapanlar çok var.
Evet, evet.
Takdir ettiğim mesela bu çok var. Yani bunu yapması lazım. Yani hoca bir nevi orada 24 saatini harcamalı. Fıkıhta şöyle bir kaide var. Bir insan birine diyor 100 lira verse, 100 lira verse. Dese ki benim şurada bir işim var. Fakat o adam o işi yapmak için diyelim ki kum gelecekti, bir şey yapacaktı. O gün o kum gelmedi. Adam da akşama kadar orada bekledi. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Adam şimdi orada efendim ben sana iş vereceğim dedi. 100 lirayı verdiyse orada beklemesi lazım. Ya benim kum gelmedi, yarına kalmış, ben gideyim başka yerde çalışayım, hem de buradan 100 lira alayım, alamaz. Yani sana burada dur denildiyse orada duracak o.
Evet.
Gidemez. Giderse orada men gaşşana feleyse minna. Aldatan bizden değildir. Bu mesele hassastır. Yani din görevlisi o camide beklemeli. Oradaki çocuğu mesela ben hep şunu söylerim. Bir din adamı, bir hoca efendi kendi mahallesinde Kur'an okumayı bilmeyen çocuklar varsa o hoca efendi mesuldür.
Evet
Yani ne manada mesul? Davet etmeli. Ha, çocuk gelmiyorsa tamam, mesuliyeti yükleyemeyiz. Allah için konuşalım. Ama en azından diyecek ki çok mesela yani alnı öpülesice Diyanet görevli arkadaşlarımız var. Diyor ki bak ben burada oturuyorum. Şu saatlerde buyurun gelin diyor. Bakıyorum camide cıvıl cıvıl çocuklar var. Efendim hoca efendi ilgileniyor. İkindiden sonra bir vakit ayarlamış. Sabah bir vakit ayarlamış. Da bazıları hafızlık yaptırıyor. Bir sürü öyle tanıdığım arkadaşlar.
Var hocam.
Evet, evet.
Hafızlık yaptırıyor adam. Bakıyorsunuz çocuk efendim bir sene iki sene hem evine gidiyor hem de camiye geliyor. Hoca efendi gayretiyle pırıl pırıl hafız oluyor. Alnı öpülesice işler. Yani bu aldığın para sadece namaz için. Namaz bir ibadettir. Bunu konuşmak lazım. İbadet karşısında para alınmaz. Onun için orada bütün vaktini oraya hasretmeli. Ne yapabilirim diye onu düşünmeli. O vesileyle yani Rabbim ümmetin ilmine, irfanına, hidayetine vesile eylesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun hocam.